Sekizinci soru denklem çözmeyle alakalı bir soru arkadaşlar. Burada ikişer ikişer içler dışlar çarpımı yaparsak iki bilinmeyen denklemden çözebiliriz. Burada hemen birinci ifadeyi içler dışlar çarpımı yapalım. üç çarpı x eksi y ve onu çarptığımızda arkadaşlar üç x eksi üç y eksi otuz eşittir. iki ile x eksi beşi çarparsak da iki x eksi on olarak karşımıza gelir. Şimdi benzer işlemi arkadaşlar şurada da yapalım. Burada da bir içler dışlar çarpımı yapalım. dört ile x eksi beşi çarparsak dört x eksi yirmi eşittir. üç ile de y eksi yirmi ikiyi çarparsak üç y eksi altmış altı olacaktır. Şimdi bunları düzenleyerek yazalım arkadaşlar. Birinci ifadede iki x'i eşitliğin diğer tarafına gönderirsek üç x eksi iki x'ten x eksi üç y eşittir. Eksi otuzu da diğer tarafa gönderirsek artı otuz olarak gidecektir. Cevabı yirmi olur. X eksi üç y yirmi eşit. Şimdi diğer tarafta arkadaşlar sadece x ve y olduğu için dört x eksi üç y'yi bu tarafa getirdik. Eksi yirmiyi de diğer tarafa gönderirsek eksi kırk altı kalacaktır. Şimdi arkadaşlar burada eksiden kurtulmak için hemen aşağı tarafı taraf tarafa toplamadan önce eksi ile çarparız. Eksi ile çarptığımız zaman arkadaşlar x eksi üç y eşittir yirmiye, eksi dört x artı üç y eşittir kırk altı olacaktır. Burada taraf tarafa topladığımızda üç y'ler birbirini götürecek. Eksi üç x eşittir altmış altı olarak karşımıza gelir. E, her tarafı eksi üçe böldüğümüz takdirde ise eksi üç, eksi üç, eksi üçler birbirini sadeleştirecektir. X eşittir eksi yirmi iki olarak buluruz. X'i eksi yirmi iki olarak yazdık. X eksi yirmi iki iken y'yi bulmak için arkadaşlar şu denklemde yerine yazmamız yeterli. Burada yerine yazarsak eksi yirmi iki eksi üç y eşittir yirmi olacaktır. Burada eksi yirmi iki eşitliğin diğer tarafına gönderirsek arkadaşlar ne olur? Artı yirmi iki olarak gelecektir. yirmi ile toplarsak kırk iki. Eksi üç y eşittir kırk ikiye. Burada da eşitliğin her yerini yine eksi üçe bölersek kırk iki bölü eksi üçten y'ye eşittir arkadaşlar on eksi on dört olarak buluruz. Hemen eksi on dört olarak buluruz. Y'yi de eksi on dört bulduk. Son olarak z'ye geldi arkadaşlar. Şimdi y eksi on dört iken burada yerine şurada da yazabiliriz. X'i eksi yirmi iki bulmuştuk. Burada yerine yerleştirelim. Eksi yirmi iki, o işlemi de şurada yapalım. Eksi yirmi iki eksi beş bölü üç. Buradan da eksi yirmi yedi bölü üç olacaktır. Cevabı eksi dokuz olur. Yani bu eşitlik zaten eksi dokuzmuş. Z de direkt buna eşit olduğu için eksi dokuzu da yazarız. Eksi yirmi iki, eksi on dört, eksi dokuzun cevabı da arkadaşlar eksi kırk beş olarak A seçeneğinde karşımıza gelir.